Kral kim değil? Kral kim değil? Daha gitmedim hala yerimdeyim ama gelmiş onların bebeleri, bebeleri. Daha gitmedim hala yerimdeyim ama gelmiş onların bebeleri, bebeleri. Kral kim değil? Kral kim?
Hallediyorum kardeşim, bu geri dönüşüm benim. Sizi ezmeye değil tahta binmeye geldim. Ey ey. Biz geldik mi çiçek açar bahçelerde. Neredeydiniz hani göremedim kahvelerde. Yakında göremiyorum düştünüz.
Takılmalar, rap'e bayılmalar, adam olması yağar yağmurlar, hep kendini parçalarlar çünkü onlar hastalar. Bak benim de siyahım, bak ben böyleyim sen ileriden bak.
Hallediyorum kardeşim, bu geri dönüşüm benim. Sizi ezmeye değil tahta binmeye geldim. Ey.
Bir dönüş hikayemi sonlandıracakmış, adlandıracakmış. Ben gangster özentisi veletmişim. Wow. Ben ortada kalmışım. Siktirecek kadar ne yapmışım? Gerçeklere çarpmışım. Hmm.